Ben Ayşe Baş. Ben buranın hem kızıyım hem geliniyim. 66 yaşındayım. Ben buranın yani bir şeyler değiller. Aslında onların öyle bir şeyliğine demek gerek yok. Bir şey de bilmiyorum.
Marjinal Marjinal ne olduğunu biz bile bilmiyoruz.
Öyle bir şey de yok.
Pervin Baş. Ben de 30 yıllık buraya evliyim. Buraya yani kendi kendimize cüza cüza geçiniyoruz.
Merhaba, adım Yüksel Fazlıoğlu. Bu yukarıda vadinin yukarısında Etkone köyündenim. Burada doğumluyum. Akşam galiba bakan bizim burada marjinal olduğumuzu söylemiş. Ben sabah öğrendim, izlemedim kendisini. Hani bizi marjinal ilan ettiler. Herhalde akşamki haberlerde de terörist, azgın terörist olduğumuzu söyleyeceklerdir. Büyük bir ihtimalle bekliyoruz. Çünkü bunlar şunu öğrenmiş. Bize itaat etmiyorsanız teröristsiniz. Oysa biz yaşamı savunuyoruz. Savunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, ben Asuman Fazlıoğlu, Gürdere köylüsüyüm. Burada taş ocağı yapılmasına kesinlikle karşıyım. Yani öyle marjinal filan vesaire bu tür şeylerle bizi kimse ötekileştirmeye çalışmasın. Teşekkür ederim.
Ben Güngör Baş. İkizdere Eskenci mevkiindeyim. Bu evi benim büyük babam yaptı. Ondan babama kaldı. Babamdan bana kaldı. Ben miyim marjinal?
Bekir Tat. Gürdere köyü doğumluyum. Ortaokulu, liseyi, ilkokulu burada okudum. Bize marjinal diyen arkadaşı Sayın Bakanı buraya davet ediyoruz. Burada marjinal birisi varsa lütfen bize göstersin, biz de ona yardımcı olalım. Taş ocağına karşı çıkmak marjinallıksa biz marjinal olmaya kabul ediyoruz. Teşekkür ederim.